Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan tavada dışı çıtır çıtır, içerisi pamuk gibi olan tavuk but nasıl hazırlanır onun tarifini hazırladım. Buyurun hemen tarife geçelim. Ben dört adet tavuk but kullandım. Dilerseniz baget kullanabilirsiniz, tavuk incik kullanabilirsiniz ya da tavuk pirzola da kullanabilirsiniz. Bu sizin tamamen tercihinize kalmış durumda. Tavuk butları elimle güzel bir şekilde tuzluyorum. Tuzlarken tek seferde harmanlamak yerine hepsini teker teker tuzunu yedirerekten tuzlarsanız çok daha lezzetli ve güzel olur. Tuzlamış olduğum tavukları teflon tavanın içerisine alıyorum. Kalın tabanlı döküm bir tava kullanırsanız çok daha iyi olacaktır ve mutlaka teflon kullanmaya özen gösterin ki kesinlikle yapışmasın. Tavanın içerisine aldıktan sonra güzel bir şekilde yerleştiriyorum onları. Daha sonrasında ocağın üzerine alıyorum. Kapağını kapalı bir şekilde pişiriyorum. Hatta gözenekli olmayan bir kapak kullanırsanız çok çok daha iyi olur. İlk etapta ateşini har bir şekilde açıyorum. Cızırdamaya başladığı gibi, artık sesler çıkmaya başladığı gibi en düşük ayara getiriyorum ısısını. Bu şekilde ortalama elli beş altmış dakika kadar pişiriyoruz. Bir aşamadan sonra bu şekilde tamamen suyunu bırakıyor. Hala altı kısık şekilde pişiriyoruz. Dediğim gibi toplamda elli beş altmış dakika kadar sürüyor. Tamamen suyunu çektikten sonra yine kapağını kapatıyorum ve ocağın ateşini arttırıyorum. Artık son kısma getiriyorum ve alt tarafını çıtır çıtır nar gibi olana kadar kızartıyorum. dört adet e, but olduğu için ben bir tanesini küçük tavaya alıyorum. Diğer yüzünü güzel bir şekilde kızartabilmek için. Daha sonrasında derili taba kısımlarını tavanın tabanına getiriyorum. Derisi çıtır çıtır olana kadar kızartıyoruz. Yapımı oldukça basit ve kolay, lezzeti inanılmaz derecede güzel oluyor. Tandır lezzetinde muhteşem bir şekilde pişiyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bunun içerisinde de bir miktar e, tabanındaki yağdan alıyorum. O şekilde çıtırdatıyorum. Kesinlikle yağ kullanmıyoruz. Tavuğun kendi yağı yeterli oluyor. Sadece tuz ve tavuktan meydana geliyor bu tarifimiz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bu tarifimi de denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Fırında yapmak yerine bu şekilde ocakta pişirebilirsiniz. Fırında da aynı şekilde yaklaşık bir saatte pişer böyle bir tavuk. Ocakta nar gibi çıtır çıtır güzel bir tavuk but hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, içerisi de pamuk gibi oluyor. Kesinlikle kemiği çıt diye ayrılıyor ve üzerinde kanlı hiçbir et bulunmuyor. Yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın.